Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektifimiz duygu yoğunluğunda sıkışıp kaldınız, ne yapacağınızı bilemez haldeyseniz, ne yapacağınıza dair tavsiyelerimizi bildirmek istedik. Evet, şimdiden hayrınız olsun. Evet, duygu yoğunluğundasınız ve kesinlikle ne yapacağım diyorsunuz. Kesinlikle öncelikle gizli düşmanlar anlamına gelir biliyorsunuz. Gizli düşmanlarınız size karşı, karşı kötülük yapmaya devam ettiklerinizi net bir şekilde bilip farkına varmanız gerekli. Tehlikeyi kesinlikle göz ardı etmemelisiniz artık. Karanlığa sebep olan gizli düşmanlarınızın sizi aldatmasına kesinlikle izin vermemelisiniz. Hata yapıyorsunuz. Bu da e, dünyanızda sürekli terör gibi kaosa sebep oluyor. Okült güce sahip olan birisi var ya da bu güçler sana karşı kullanılıyor. Büyü ve doğaüstü güçler kullanılıyor üstünüzde. Kesinlikle bunu anlamanız gerekli. Sizin gerçekten ölmenizi, yıkılmanızı isteyen, her yönden sonlanmanızı isteyen e, o gizli düşmanınızı görüp kabul edin ve ne yapacağınıza odaklanmanız gerekli olduğunu söyleyebilirim. Bir şey olmaz tarzında e, hissettiklerinizi ötelemeyin arkadaşlar. Başarı ve mutluluğa kesinlikle odaklanmalısınız. Şanslı, güzel ilişkilere odaklanmalısın. Her önüne çıkanı şansın sanma. Evleneceksin. E, inancına bürünme direkt. Ya da evliysen, şu an izleyicim evli de olabilir, sonuçta kolektif bir bakım. Evliysen şanslı evli, evlilikteyim diyerek sonsuz güvence bırakmalısın ve sadece kendi başarılarını, maddi gücünü kazanmalısın. Başarı dediğin şanslı evlilik değil ve kurtuluş da bir kahramanda değil. Artık bunları beklemeyi bırakmalısınız. Kendi neşenize, kendi aydınlığınıza odaklanmalısınız. O zaman ancak karanlıktan çıkacaksınız. <clears throat> Hayatın acımasız olduğunu bir kenara bırakarak Hayat zor. Zaten hiç kimse de bizlere kolay olacağını da söylememişti. Ben de söylemiyorum kolay olacağını. Kendinin hapis içerisinde olduğunu anla, üzerindeki baskıları gör, risk alamıyorsun, kendine hiçbir şekilde güvenmiyorsun, güvensizsin ve değişiminden korkuyorsun. Oturduğun yerden ilahi haber gelmeyecek, bilgin olsun. Gereksiz olanı hayatından çıkartmalısın. Evet, bir sorunum var, farkındayım. Kendini aşmadığın için o sorunların da çözümsüz kalıyor, bilgin olsun. Oh, sana, size, dinleyicime, sana rezalet hayat yaşatanlar, durmadan huzursuzluk verenler, senin akıl hastası olduğunu, doktorluk olduğunu söylüyorlar ve sen de kesinlikle buna inanıyorsun. Buna inanmayı da bırakmalısın. Seni her yönden ele geçirmek, kontrolü sağlamak için bir manipülasyon çeşididir. Bunu kesinlikle tez saate e, görmen gerekli. Enerjinin kirli olduğunu hissediyorsun. Büyünün semptomlarını da hissediyorsun. Çevrendeki büyücüyü de aslında biliyorsun. Derhal kalk ve enerjini temizletebileceğin, enerjisine güvendiğin gerçek şifacını bul ve acil temizlen. Ölü toprağını artık üstünden kaldırman gerekli. Çok gözyaşı döktün. Dinlersen beni, evrenin sana verdiği mesajı alırsan acılarından kesinlikle kurtulacaksın. Belki de dua, duanın cevabıdır bu video. Kayıplar, terkler, yoksunluk, hırsızlık, her şey geride kaldı. Yaşandı ve bitti. Bunu görmen gerekiyor artık. Acil içsel ruhunla uyam, uyumlanmalısın. Kendinle olan dengeni acilen sağlamalısın. Kendinle harmanlanacağın, e, harmanlanabileceğin potansiyele ve sinerji alanında genişletmen gerekiyor. Kendi yönetimini de ele almalısın. Kendine has saklı bahçeni oluştur ve her zaman sana has bir saklı bahçen olsun. İçindeki gücü keşfet ve durmaksızın artık kendin için hızla koşman gerekiyor. Evet arkadaşlar, kadersel büyük arkana kartlarıyla minimal bir tavsiye aldık. Yakın zamanda size verebileceğim tavsiyeler bunlardır.
uyanışa geçmeniz kesinlikle şart, bilginiz olsun. E, bunu bu mümkün değil, bunu kimse yapmaz. Yok bunu kimse yapmaz. Kim benim için bunu düşünsün diye hiçbir şekilde düşünmeyin. Bazı gerçeklerin farkına varmanızın tam zamanındasınız. Her şey gönlünüzce olsun. Hayrınız olsun. Hoşça kalın.